Ordu Boztepe'nin hemen arka taraflarına doğru böyle ufak bir gezintiye çıktık. Aşağılarda Ordu'nun arka tarafları gözüküyor hemen. Karşı tarafta da Akamoy Otel yapmışlar. Değişik bir otel. Villa tarzı. Villa oteller. Evet. Boztepe'de hemen vericilerin altındayız. İstanbul'daki bu vericileri kaldırdılar. Buraya da bir tane İstanbul gibi yaparlar şey.
Kule.
Kule. Tek kuleye toplarlar. Aslında burada kule olsa var ya, müthiş olur ha. Zaten Boztepe'nin bir yüksekliği Çamlıca'nın iki katı. Bir de kulesi olsa Çamlıca'daki gibi müthiş bir seyir olur yani. Evet.
Baybars hadi gel resim çekinelim gel.
Tamam.
Koşmadan gel. Gel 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 kucağıma gel.
Evet, Çamlıkların en tepesindeyiz. Hemen arka tarafta da oteller yapılmış. Evet, böyle ahşap basamaklarla müthiş çam ağaçlarının altında güzel bir oksijen.
Ha, burada da oteller var.
Evet.
Gezelim aşağı.
Bizimkiler yoruldu.
Evet, Boztepe'nin arka taraflarında çamlıkların hemen altında bungalovların oradayız. Burada da oteller var. Böyle oturma yerleri, gezme yerleri, yürüyüş yerleri var. Çamlıkların hemen altında. Evet. <laughs>
Daddy, here is.
Where is?
That's for girls, that's for boys.
Evet, Ordu Boztepe'nin gelmediğimiz yerlerine geliyoruz. Buralarda da böyle oturma yerleri var. Hemen Büyükşehir Belediyesi böyle oturma yerleri yapmış burada. Evet, temiz oksijenin, bol oksijenin çamların altında.
Bu tarafa bile gelmediydim ha.
Ben de ilk defa geldim. Geçen gelmedik. Güzel yerler yapmışlar buralarda. Baksana. Çocuk oyun alanları.
Burası şey başlangıca geliyor zaten. Teleferiğin olduğu yer burası.
Ha.
Şurası teleferiğin olduğu yer zaten.
O zaman ha burada oturalım. Evet, bu güzelim manzarayı kaçırmayalım.
Anam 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 anam.
Onlar da
Evet, burada videomuzu sonlandırıyoruz. Ordu Boztepe'de bir tur attık. Bu güzelim manzarada böyle bir sonlandıralım. Çamlıkların altında temiz oksijen alalım. Evet, Ceyhun abimizle beraber Ordu ziyaretimiz, Ordu gezimiz Boztepe'de böyle devam ediyor. Bu videolarımızı İstanbul'a gidince YouTube atacağız. İnşallah. Evet. Video çekimimizi Ordu'nun Boztepe'sine sonlandırıyoruz. Herkese mutlu günler, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.